Rakibi ise Selçuk'tan Çılgın Hasan'ın Faytoncu. Güreşlerine başlamışlardı. Oturun bakalım. Ayaktakiler oturun.
Burada mesela var ya faytoncu bir tane. Sakallı. Hangisi o, soldaki mi? Soldaki.
Toplanmayın. Develerin etrafına toplanmayın arkadaşlar.
A little bit, not that much.
Pehlivan deve savurdu. Rakibine kolu. Çılgın Hasan'ın rakibidir. Omurlu'dan ikinci Pazarlıoğlu. Şu anda sağdan kol atmakta. Bir daha kol attı. Şu anda Çılgın Hasan'ı ikinci Pazarlıoğlu bağladı. Açılın. Devenin etrafından açılın. Değerli misafirler, başaltı güreşlerinde ikinci Pazarlıoğlu kolla Çılgın Hasan'ı bağladı. Çılgın Hasan şu anda bağdan sökmeye çalışıyor. Açılın. Develerin etrafından açılın.
Develer bile hissediyor ha, değil mi?
Açılın. Değerli misafirler, başaltı güreşlerinde.